Hepinize merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Ben bunu çok iyiyim. Bugün arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar bugün sizinle beraber burada şey simüle edeceğiz. Paris ve Inter maçını yani simüle edeceğiz derken ben oynayacağım. <laughs> Yani simüle edemeyiz çünkü. Bu arada Doe nerede Doe? Yani Dembele'yi yine forvet oynatacağız tabi ama. Yani şunu alalım. Zaire Emery değil mi bu ya? Ne bileyim, değişmiş gibi geldi hani. Bu kim? Vay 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 vay. Abi gerçekten yalnız Paris efsane oynadı yani, çok iyiydi. Ya ben de hak ederek kazandıklarını düşünüyorum zaten o konuda. Ya İnanılmaz oynadılar abi ya. Gerçekten. İnanılmaz oynadılar. Paris hakkını verdi. Tamam. Kadro böyle yapacağız yani mecbur. Doe sağ kanat oynamıyor. Dembele de aslında orada oynamıyor ama. Böyle oynayacağız. Ya karşı takımı elleyemiyorum. Keşke elleyebilsem yani şu anda. Ama yapacak bir şey yok. Ah. Vay be. Yani Şampiyonlar Ligi'ni kesinlikle yani ne Inter ya. Yani şeyin kazanması gerekiyordu, Paris'in. Ya çünkü onlar ya özellikle de şey için Luis Enrique'nin bir şeyi vardı. Hani kızı. Kızı ölmüştü ya. Yani. Ondan sonra da ona bir söz vermişti. Ve o da ya ancak bu seneyi bulabildi. İnanılmaz. Ya burada ya bu arada Ballon d'Or'u ilk başta Salah'ın kazanacağını düşünüyordum. Net Salah falan diyordum yani. Salah'la Dembele'yi karşılaştırıyordum. Ama sonra abi bir düşündüm. Ya Dembele şimdi Şampiyonlar Ligi'nde kazandı. Bence de Dembele kazanacak. Ya herkes arkadaşlar burada Yamal'ı konuşuyor ama bu spikerin dediği bir söz. Herkes Yamal'ı konuşuyor ama burada Doğa da bu arada çok güzel yani. Doğan'ın da mübarekliği var. Şimdi gidip Paris'ten almayın menajerler.
Hop. Oh be. Ya bakın ben Yamal'ı sevmiyorum demiyorum. Ama Dua da yani kötü değil diyorum ya. Çok güzel abi ya. Çocuk da çok iyi. Yere niye yatırıyorsun lan Hakimi? Hakiminin kötü planları var ya. Lan ben bunu zora almayı mı unuttum acaba? Bu ne ya? Ya kanatlardan da çok kolay gelebiliyoruz. Taremi hayır. Abi ya çok zor geldiler. Bir de Inter var ya. Yani o zamana kadar neredeyse hiç şey yani gol yememişti neredeyse. Ve adamlar gelip 5-0 kaybetti oğlum ya. Yani o skoru görünce dedim lan ne oluyor? <laughs> Sommer de çok iyi gidiyordu herhalde. Abi ben patlıcan alacağım dedi. Yalladı gitti yani. Yok abi adam. Kvaratskhelia. Bir şey söyleyeyim mi? Mbappe de sinir olmuştur maçı gördükten sonra. Lan Mbappe gitti Paris Şampiyonlar Ligi'ni kazandı oğlum. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Mbappe gidiyor, Paris Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Mbappe şimdi Real Madrid'den ayrılmasa iyi. Ya şu anda gerçekten Paris'in kadrosu inanılmaz iyi. Ya bence değiştirilmesini de istemiyorum. Mbappe falan da gelmesini istemiyorum. O takıma şu anda Messi'nin bile gelmesini istemem. Ronaldo'nun bile abi. Ya genç Ronaldo'nun, Prime Ronaldo'nun gelmesini istemem. Ya tabii isterim tabii ama. Ya abi şimdi ya takım müthiş bir kondisyon yani müthiş bir böyle bağ kurmuş yani inanılmazlar ya. Yani Dembele, Kvaratskhelia ve Dua üçlüsü önü zaten bitiriyor abi. E zaten defansta Pacho ve Marquinhos yetiyor. Şöyle. Şimdi bunları da var ya hayvan gibi para gelir oradan Şampiyonlar Ligi'nden. Oo! Oğlum bomba attı lan o sanki. Ya o kadar şeydi ki. Bomba attı harbi ha. Marquinhos. La Hakimi de eski takımına gol attı ya.
Two added minutes has been indicated.
Due. Due çok iyisin. Hakimi João Neves. Oradan kafadan görülmedi koçum yani. Ve ilk yarı bitiyor. 3-0.
Atabildiğim kadar gol atacağım lan şimdi. Hadi bakayım. Bu sene var ya Donnarumma da çok iyiydi ya. Abi inanılmaz iyiydi Donnarumma bak. Kaleciler arasında şu anda bir tartışma yaparsak. Kaleci deyince benim aklıma Muslera geliyor ya. Ya oğlum yemin ederim adama ya o kadar bağım var ki bir de kaleci olacağım ben yani. Adama o kadar bağım var ki kaleci deyince aklıma direkt Muslera geliyor abi. O konuyu başka bir zaman hallederiz. Aha. Neyse. Ya bu sene aslında Ederson çok iyi değildi. Ya açıkçası zaten oynayamadı bile. Ortega yani aldı yerini abi. Sakatlıklar falan geçirdi sanırım. O sene Alisson ve Donnarumma gerçekten inanılmaz bir performans gösterdi. Alisson gerçekten inanılmaz iyiydi. Ama abi ya Donnarumma da ya bu PSG Şampiyonlar Ligi'ne geldiyse onda da çok büyük bir emeği var yani finalde. Ya finalde demeyeyim, çok büyük bir emeği var PSG'de. Ve bu adam kaç senedir bekliyor ya. Yani çok bekliyor Şampiyonlar Ligi'ni almayı. 2021'den ya da 2020'den beridir o PSG'de adam abi. Fabian acıdı mı lan? João Neves dal koçum. Correa, Hakan Çalhanoğlu burada her şey on numara. Taremi. Taremi ne yapıyorsun ya? Bak Nuno Mendes. Hakan'ı geç. Hop. Bak ya Dembele'ye bak ya. Şovmen ya. Şovmen. Şovmen. Ya abi bu adam Aa! Ya bu adam müthiş. Barcelona'dan ayrıldı. Ya biliyorum PSG'de son dönemlerde çok iyi değildi ama. Son dönemlerde dediğim ilk gelince falan. Abi. Ya adam bu sene yakıyor ya. Ballon d'Or'u bak kesin olacak. Bak ya o ya da Salah. Bu sene o da çünkü çok iyiydi. Pacho! Yalnız engellemeseydi goldü. Pacho! Bazen olmayabiliyor arkadaşlar. I, O, Ü. Yann Sommer, Augusto, Devray. Amanın amanın aman. Atabildiğim kadar gol atacağım demiştim hatırladığım kadarıyla. Yapmayın oğlum.
Şu anda evimde AFC 25 olsa var ya direkt şey yapıyordum şu anda. AFC 25'ten oynuyordum var ya. Vitinha! Ulan ulan Şampiyonlar Ligi. Vay be. Duvarda 2 gol attı var ya. Bak ben var ya konuşmayı unuttum. Harbi diyorum ya, bu ne? Var ya ne oğlum? Oy. Hadi bir 5-0 yapak, burada da aynısı olsun. Hayır. Hayır, o 5-0 olacak. Ya vurdun mu? Hayır, 5-0. Aferin Nuno. 5-0 yapmazsak kazanmadık sayıyorum.
4 added minutes has been indicated.
Kvaratskhelia. Pa pa pa. Kvaratskhelia. Adam takıma ya ara transferde geldi. Adam şov yapıyor. Müthiş bir şey ya bu. Baksana ya. Yani. 6-0. <laughs> Yok ya, gelmez değil mi? Yürü be. Ousmane Dembele. Oha. Lan yedekten bile bir tane oyuncu girdi. O attı. Dur biz de bir yedeğe bakalım. <laughs> Mamoş muydu? Neydi? Öyle bir şeydi. Ya nerede o ya? Yok, bu da değil. Gonçalo Ramos değil la. Mayu. Yok ya. Yok. Yok. Kimpembe'ye bak ya. Abi Mayulu. Mayulu'ydu sanırım ya. Oha beyler. Takımın kondisyona bak. Yani maç bitti. Yani gerçeğin çok da bir farkı değil arkadaşlar yani. 6-0. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle şeylerin daha çok gelmesini istiyorsanız hadi bay bay.